Herkese merhaba. Bu videomuzda motosikletin nasıl yıkanması gerektiğinden bahsedeceğiz. İşte motosiklet yıkarken dikkat edilmesi gerekenler. Mümkünse gölge ve serin bir yerde yıka. Direkt güneş altında yıkamak suyun ve şampuanın hızlı kurumasına neden olur ve lekeler kalır. Soğuk motorda yıkama yap. Sıcak motorun üstüne su dökersen ani ısı farkı çatlama veya deformasyon yapabilir. Basınçlı sudan uzak dur. Yüksek basınçlı su elektrik aksamlarına, contalara ve yataklara zarar verebilir. Elektrik aksamlarını koru. Akü, sigorta kutusu, göstergeler, bağlantı soketleri. Buralara direkt su tutma. İstersen buralara hafifçe naylon torba sarabilirsin. Doğru şampuan kullan. Araba ya da ev deterjanları motosikletin boyasına ve plastiklerine zarar verebilir. Motosiklet için özel üretilmiş pH dengeli şampuan kullan. Sünger ve mikrofiber bez kullan. Sert sünger ve fırçalar çizik bırakabilir. Mikrofiber bezle yumuşak dairesel hareketlerle yıka. Zincire dikkat et. Zincire su ve deterjan fazla temas ederse yağlayıcısını akıtabilir. Zincir bölgesini sonradan temizleyip yeniden yağla. İyice durula ve hemen kurula. Köpük ve sabun artıkları kalmasın. Kurulamada da mikrofiber kullan. Kurutma sonrası kısa bir sürüş yap. Fren disklerinin ve elektrik aksamlarının tamamen kuruması için kısa bir sürüş yapmak iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazasız ve keyifli sürüşler.